Söz, nişan, aileler olmayınca dedi. Bir aşık olduk ki dedi. Bak büyük adada aşk.
Rıza'ya bak sen. Saman altından su yürütmüş kerata.
<laughs> Ben esas ötekine şaşırdım. Benden bile gizlemiş zilliye bak. <laughs> Ama haklılar. Tanıştıklarından beri enselerindeyiz. Bizde de çok hata var.
Baban doğru dedi. Elleşmeyin artık oğlana dedi. Haklı.
Kız kimmiş Gülistan?
Aa, bizim gelin işte Nurhayat. <laughs>
Aa, ben başkası sandıydım.
Nasıl?
Yandaki deniz mi sandıydın? Ağzından yel alsın.
Ay Deniz olur mu ya? Bizimki canlı yayında evlenme teklif etti de kızına böyle dirseğini gösterdi. Selamlaşmıyorlar bile. Elli kere bitmiş o iş ya. Deniz'dir diyor bir de bak.
Denizdir demiyorum. Denizse ne olacak diyorum. B planınız var mı diyorum.
Ay bırak Allah'ın aşkına Vasfiye teyze ya.
Ben kızı bırakayım da anası babası ayaküstü ne ezdiler sizi be. Yazık.
Ezdiler mi?
Ne paraladınız kendinizi be yıllarca sınıf atlayacağınız diye. Yandakiler bir geldi. Ay meğer bir arpa boyu yol gidememişsiniz. Havanız söndü, arkasından el salla.
Allah Allah, sanırsın yan taraftakiler de kraliyet ailesinden. Ne münasebet canım?
E öyle böyle görmüş geçirmiş kişiler yavrum. Hepsi okumuş çocuklar. Sizle bir olur mu? Onlar da haklı.
Ne yani? Biz cahil miyiz? Çoluğumuzu çocuğumuzu okutmadık mı Vasfiye ha?
Aşk olsun, ben öyle mi dedim Servet, haşa. Ne didindiniz be bu Gülistan liseyi bitirsin diye. Senin okul aile birliği kermesine yaptığın kurabiyeleri böyle ucuca koy, buradan Ankara'ya yol olur.
Elimizden geldiği kadar okuttuk çok şükür.
Öyle böyle bu da bir şey. Gerçi Oxford'a gitselerdi ne olacaktı mal belli.
Vasfiye teyze sen bize böyle laf soka soka nereye varacaksın ya?
Kız dün yandakilerin soktuğu lafların yanında benimki sinek ısırığı. Ben altta kalmayın diyorum. Uyan ey ahali.
Nasıl?
Koskoca inşaat şirketiniz var. Kadın üç beş kiraz ağacıyla sizi donunda salladı be. Yazık be.
Kiraz bahçesiymiş. Kızı bizim el kadar evin kirasını zor öderken. Tı.
Servet de az salak değil. Hemen halt var gibi yemeğe çağıracak. Kadının o an ağzını büze büze bir bak Anadolu misafirperverliği deyişi var ki ay Allah bilir arkanızdan köylüler diye kıs kıs gülüp cin tonik içiyorlardır be.
Cin tonik mi? seksen altı yılından mı gülüyorlar bize Vasfiye teyze?
Konuyu dağıtma. Ay ne çektiniz be?
Ben de az salak değilim. Halt var gibi illa yemeğe çağıracağım.
Sakız reçelini personelimize söyleyeceğiz de bilmem ne de gev gev gev.
Hani nerede reçel ha? Bak yok.
Ya başlatmasınlar personellerinden ya. Kıçımın kenarları.
Benim mesai saatim bitti.
Anne biz de terziye gidecektik ya. Gitti kafa, haydi kalk.
Pikniğe mi gideceksiniz?
Yakın yakın Belgrad Ormanı.
Kaplumbağa gibi evimizden gidip evimizden döneceğiz.
Sen de gel diyeceğim ama sıkılırsın.
Yok zaten benim burada e, sokakta çekimim var ki zaten yani karavanı onun için şey ettik.
E beş altı saat artık idare ediver çocuğum.
Çok heves ettim.
Ay babacığım, karavanı biz tutmuşuz zaten ya. <laughs> Niye bu kadar eziliyorsun?
Metal sıkmadan gider miyiz acaba? Kuru köfte, patates, yumurta tencerede fosil oldu ya. Kız bakayım.
Ya, ya, yalnız bir dakika benim bir makyajımla kostümlerimi falan e, almam lazım. Ekip de gelmedi.
Anneciğim.
Karavan gidiyor, taburem yok ya.
Anneciğim al.
Bir izin verebilecek misiniz?
Babacığım karavan.
Ben eşyalarımı alayım.
Dışarı ses gidiyor mu?
Bora buraya kız atmaya kalkarsan vallahi babama söylerim.
O kendine baksın.
Niye? Ne olmuş? Söyle bakayım.
Boş boş konuşma Bora.
Bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu. Hiç unutmam. Yıl bin dokuz yüz altmış beş. Dağ başında film çeviriyoruz. Etiler'de.
Etiler mi dağ başı?
O zamanlar kurt inerdi.
Anneanneciğim e, çok güzeldi. Şimdi iki saattir buradasınız. Ben işime pek konsantre olamıyorum.
Ay köfte kokulu karavan verdiler sanırsın Nicole Kidman. Tamam şunları içeceğiz kaçacağız.
Ay, yeni eviniz çok küçük ama pek şirin be. Manzarası da pek güzelmiş. Yok yok pek çirkin. Yok yok pek güzel. Aa, ya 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 ya.
Manzara bak bak bitmiyor değil mi Vasfiye teyze?
Kız pek tatlı oldu bu beş çayı be. Ay ne iyi akıl ettin Gülistan ya. Ay Şehmuz da güzel kullanıyor değil mi?
Üçüncü çayımızı nerede içelim? Boğaz'a gidelim mi? Ha?
Artık dönelim be ha. İşimiz gücümüz bir bekleyenimiz vardı.
Geziyoruz işte Vasfiye. Nereye yetişiyorsun?
Kimse kıpırdamasın.
Ay!
Pilota söyle, uçağı hemen Beyoğlu'na indirsin.
Vasfiye teyze şeytan doldurur ya.
Kız dikkat et.
Ortam kötü. Kendimi korumak için ne yapacaktım? Hayır bu cüsseyle karate öğrensem kaç yazar. Ay.
Kız konuşurken silahı öbür tarafa çevir.
Aa, unutmuşum ben bunu böyle. Servet, Şehmuz'a söyle geri dönsün. Yoksa karavanın korsanı olarak rehinelere vurmak zorunda kalacağım. Pat!
Ay! Mama! Baba!
Ben böyle sokakta kaldım.
Canım yavrum, güzel evladım. Senin de işin çok zor be. Evlen kurtul. Yalnızlık Allah'a mahsus deniz. Hadi Servet eve gidelim, gecikiyoruz.
Kusura bakma kızım, hanımlar özenmiş. Hadi sana kolay gelsin.
Karavan babanın malı mı? Ne babalanıyorsun?
Rıza bana tuttu bunu. Niye sürekli binip binip geziyorsunuz?
Aa, senin dilin nasıl uzamış ya? Bizim paramızdan star mı oldun?
Ay o kadar çok paranız varsa bir tane daha karavan tutarsınız. Bütün gün altın günü yaparsınız. Şey yaparsınız, konken oynarsınız. İzin verirseniz şu an ben makyajımı ve sanatımı yapmak istiyorum. Çünkü gösteri devam etmeli ve halk bütün hafta benim performansımı bekliyor. Ne dedim ben ya? Ay Vasfiye, Şehmuz kıyameti koparttı. Timur Bey tutmuş, ben balkonu silerken ki dekolteden frikik verdiğim resmimi yapmış. Ya sen niye yaptın bunu?
Acıdığından yapmıştır Servet. Merhametten.
Ne demek o?
Kırk yılın başı öyle böyle. Beyin seni kıskanmış Servet. Bu da bir şey. Hayır hiç yaşamadım demezsin.
Aman, aman bu da.
Ay o anların tadını çıkaraydın Servet. Beyinle bir selfie falan çekeydin.
Ay neyin tadını çıkaracağım be? Beri yanda Çiğdem Hanım yaldır yaldır bağırıyor. O kadını soyup karşına koyup resmini yaptın diyerekten.
Ne diyor? Hangi kadını soy... Portakalı soydun başucuna koydun mu diyor. Ne diyor Servet? Ay Servet! Heyecandan beyin haşlama oldum burada. Anlat çabuk.
Timur Bey bir kadının çıplak resmini yapmış. Artık her kimse Çiğdem tanıyor herhalde. Bir dellendi. Terası birbirine kattı. Sonra da çekti İzmir'e gitti.
Hoppala bayram. Ay kaderde fanfatal olmak da varmış be.
Ne olmak varmış? Fetal mi?
İptal, iptal. İptal oldum şu anda ben Servet. Ay. Servet, o çıplak resmi yapılan kadın ben.
Hı? Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim.
Fakat Servet delikanlı kadınmış. Karşılıklı aşkı anladı, aradan çekildi. Hey!
Ay Vasfiye, vallahi yakıştıramam ha.
Ben de yalnızlığı Timur Bey'e yakıştıramam. Ay! Evde bir başına kaldı. Yazık be. Dekorasyon mu değişti?
Yo.
Sanki fazla bir eşya varmış da o gidince ev bir nefes almış gibi. Tuhaf. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yo, ne gibi efendim?
Yeme, içme, yarenlik, kalın Olmayınca bir evde ne oluyor? Sistem bozuluyor tabii Timur Bey, mecbur.
Çiğdem kısa bir süre İzmir'de. İdare ediyorum işte.
Timur Bey, beni bu evin hanımı çocuklarının anası gibi gör istiyorum.
Anlayamadım.
Yani ev işi olsun, çocukların herhangi bir sorunu olsun, ben elimden geldiğince koşarım. İnsanlık öldü mü be?
Sağ olun.
Yalnızca bir evlilik öldü. Kalan sağlar bizimdir.
Pardon, duyamadım.
Ha, e, gençler diyorum. Gündüz işte, gece alemlerde. Ay! Ben kukumam kuşu gibi seni yalnız bırakmam, korkma.
Biraz korktum. <laughs> Hakikaten lüzumu yok. Eksik olmayın.
Eksik olmam. Kimsenin eksikliğini de hissettirmem. Ee, akşama ne pişireyim Timur?
Ha!
Oğlum, benim yavrum, evladım. Sana yaptım. En sevdiğin yemek yaprak sarmaymış.
Hayır, yaprak sarmadan nefret ederim.
Tuhaf doğrusu. Sarmayla olan ilişkin ne ara böyle dramatik şekilde değişti?
On saniye önce.
Ay! Zamanla alışacaklar, ısınacaklar. Babalarının mutlu olduğunu gördükçe öyle böyle sevecekler, ne yapacaklar? Mecbur.
Kendi çapında yardım ediyor, ne yapayım? Yana misafir gelmişti, evin hanımı yok. Aç kalmayın diye mutfağa bir girdi. Meyve sineği gibi saatlerdir orada.
Annem bir duyarsa böyle bir vuruşta duvara yapıştırır ama onu biliyorsun. Aa, yemeklerini de alsın gitsin.
Yaprak sarma yapmış ya.
Baba, akşam akşam mutfağa giriyorum ya Gollum'un karısı gibi bir şey orada ya, gitsin ya.
Oğlum kovayım mı yani? Ha, sakın annene annene söylemeye kalkma. Ha, yanlış anlar.
Ben yanlış doğru hiçbir şey anlamıyorum. Ama anlarız herhalde.
İşte bizimkilere Vasfiye bizde deyip beni idare ettin değil mi?
Ne işin var akşam on birlere kadar el alemin adamının evinde? Şehmuz duysa beni bir daha seninle görüştürtmez.
Bir tercih yapacaksam Timur Bey daha ağır basar Servet. Şansını zorlama.
Hep o menopoz ilaçları azdırıyor seni.
Kız ne alakası var ya? Hayırsız karısı kaçmış. Adamcağızın çoluğu çocuğu aç mı kalsın? Ben Timur Bey'e sahip çıktım. O da bana sahip çıksın. İsterse sahip olsun. Ben ona sahip diyeyim, o bana köle İzaura dersin. Hayat bayram olsun be. Ah! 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 Özgüven, özgüven.
Ay iyice gözün açıldı senin.
Şaka şaka aşkım. Bana bak, çişli olan beni otoparka götürsün. Benim şoför uyudu mu ne? Telefon açmıyor.
Neredeydi bu saate kadar Vasfiye diyeceğim ben Rıza'ya? Hı? Çok. İki adım yürüyüver.
Çiğdemciğim, ha, nasılsın hayatım? İzmir'den satacak bir şey bulabildin mi? Hı, yok, benim tosbağa denizden daha yaşlı ya. Para etmez. Ha bak, Şehmuz Bey'le nişanı yarı yarıya yapalım diyorlar. Ha? Bana bağırma şekerim ya. Aa. Hı? Ne yiyeceğim ya? <laughs> Peynir ekmek işte. Sana hasret yalnız başıma. Aç bir ilaç burada böyle. İdare ediyorum işte canım. Hı? Vasfiye Hanım mı? Yok. Hiç görmüyorum. Hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.